Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Football Manager'da Türkiye Süper Ligi'nde üçlü forvetle neler yapmışız, ee, sınırları nasıl zorlamışız ona bakacağız. Süper Lig'de ilk defa üçlü forvet denedim. En son Premier Lig taktiğinde demiştim. Burada beş iki üç şeklinde bir taktik denedik. Yani oyun öyle söylüyor. Üçlü stoper var tabii ki sonuçta. üç beş mi? Yok. üç dört üç de denebilir aslında. Muazzam bir taktik oldu. Gomis, Muhammed ve Kerem'i üçlü forvette oynattım. Muazzam bir skor elde ettiler. Taktiğe geçmek için ben de heyecanlanıyorum. Hızlıca geçeceğiz ama önce bir şu lig tablosuna bir göz atalım. otuz sekiz karşılaşmaya çıkmışız. Savunma zafiyeti fazla ya oldu aslında. Yani kırk beş gol yemişiz. Bu da taktiğin çok gol attığımızda verdiği bir e, negatif unsurlarını ekleyebiliriz. dört mağlubiyetimiz var. yedi beraberliğimiz var. Asıl sürpriz Avrupa'da. Birazdan geçeceğim ona. Totalde seksen altı gol atmışız. Bu da bizim için ideal çünkü önemli olan üç forvetimizin e, nasıl bir skora katkı sağlayacağıydı. Burada da güzel bir performans sergilemişler. Ya bu taktik çok efsane oldu çünkü ilk yıldan Galatasaray'ı Avrupa Kupası'na aldırdı. Yani çok zevk aldığım bir kariyer oldu ve taktiğe bayıldım diyebilirim. Hızlıca geçelim. Bu arada taktiğe geçmeden önce Discord kanalımıza sizleri de bekliyorum. Açıklamada linki var. Taktiğimiz bu. Yani oyuncular ölmüş şu an. Dün maç vardı. Ondan sonra final, Türkiye Kupası finali. Onu da aldık. Kupalara bir ambargo koyduk. Üçlü stoper oynattık. Ne yaptık? Nelson ve Marca'ya pasör stoper olarak savunma rolünü verdik. Alparslan'a ise pasör stoper kesici rolünü verdik. İki bekimize de Sacha Boey ve Van Aanholt'a da kanat bek hücum verdik. Orta sahada defansif oyun kurucu olarak Pulgar'ı kullandık. Pulgar da çok güzel e, skora katkı sağladı. Berkan ise savaşçı orta saha durumunda koyduk. Çünkü dediğim gibi o orta sahadaki sertliği ayarlasın. Hem savunmaya hem zaman zaman hücuma da destek olsun diye. Yani e, Berkan'ı o bölgede savaşçı orta saha olarak kullanmamın sebebi merkezde adam eksikliği olduğu için orayı, o bölgeyi sert tutarak kapatmasını istedim Berkan'ın. Nitekim öyle yaptı. Skora fazla katkı sağlamadı ama bizi büyük maçlarda ipten aldığı oldu ve geliyoruz can alıcı noktaya. Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed ve Bafetimbi Gomis. Bu kariyerin en can alıcı oyuncusu Mustafa Muhammed'ti. Totalde elli üç gol attı. Göz atalım hemen şöyle. elli sekiz karşılaşmaya çıkmış, elli üç gol yedi asist yapmış. Yani toplam altmış gole katkı sağlamış. Geliyoruz Gomis'e. Gomis ne yapmış abi? O da altmış maçı çıkmış, on altı gol on dört asistle otuz gole direkt etki katkı sağlamış. Kerem Aktürkoğlu'na geliyoruz. Kerem de elli altı maçta on dokuz gol on dört asistle çok güzel bir performans sergiliyor. Totalde otuz üç golle o da katkı sağlamış oluyor skora. Forvetlerimizin tamamının attığı gol sayısı seksen sekiz. Yani bu taktikte üç forvetimiz birden toplamda, e, hem yerli ligde hem Avrupa kupalarında toplam seksen sekiz gol atmışlar. Çok sevdim bu taktiği ve totalde ise bu taktik yüz otuz yedi gol atmış oldu. Tabi burada beklerimiz de skora çok güzel katkı sağladı. Sacha Boey'a geliyoruz. Sacha Boey elli üç maçta beş gol on iki asistle yerinde bir performans sergiledi. Van Aanholt'a geliyoruz. Van Aanholt'tan bu kadar performans beklemiyordum. Çünkü elli yedi maçta altı gol yirmi dört asistle kariyerinin belki de en iyi sezonunu geçirdi. Dediğim gibi Berkan'ın bir skora katkısı yok. Merkezde Nelson totalde altmış maçta iki gol bir asistle oynamış. Alparslan'a geliyoruz. Alparslan da altmış maç üç gol bir asistle. Hızlıca Marcao'ya geliyoruz. Marcao'nun ise elli dört maçta dört gol sıfır asistle oynamış. Geliyoruz oyun anlayışımıza. Son maçlarda biraz golü arttıralım diye ben hücum ağırlığına geçtim. Pozitif futbolla oynuyoruz. Kısa pasla çıkıyoruz. Aşırı yüksek tempo dar oynuyoruz ve defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Koşu yoluna pas atıyoruz. Sağdan ve soldan içe bindirene pas atıyoruz. Merkezden oynadığımız için üçlü forvetimiz olduğu için rakip ceza sahasına doğal olarak paslaşarak giriyoruz. Karşı pres, kontra atak ve topu hızlıca elden çıkartıyoruz. Topu stoperlere veriyoruz ve elle kısa oynuyoruz. Savunmamız önde, rakip baskı hattımız çok önde olacak. Aşırı derecede bu arkadaşları şiddetli prese yönlendireceğiz. Çünkü üçlü forvetin ekmeklerini yiyelim. Daha sıkı marke edeceğiz ve offside taktiği kullanacağız. Ve bu sertliği hafif de olsa azaltmak için ayakta savunu seçtik. Bu taktikleri yaptıktan sonra diğer, e, videolarımda da belirtmiştim. Burada yapacağınız şey antrenör ekibinizi geliştirmek olacak. Çünkü, e, ilk geldiğimde yine vasat bir antrenör vardı. İlk işim benim burada antrenörleri yenilemek oldu. Böyle bir kaliteli bir ekip yaptıktan sonra taktiğimize geldik. Taktiğimiz de başarılı oldu. Geliyoruz ligde neler yapmışız. Süper Lig'e göz attığımızda biz ilk sezon Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'yu geçip Şampiyonlar Ligi playoff turu birinci ayağa geçmişiz. Birinci ayakta iki sıfır P S V'ye yenilip ikinci ayakta bir sıfır yenmişiz. iki bir olarak mağlup etmişiz ve gruplara kalmışız. Ve Grup G'de totalde on iki puanla birinci olarak çıkmışız. Averajımız yirmi. Burada hiç mağlubiyetimiz yok. on numara bir taktik oldu gerçekten. Hani çok gol attık. Burada tabii, e, bu arkadaşlara biraz Finlandiya Ligi'ndenmiş. Çok gol attık ama olsun, çok çok zevkli geçti. Ve ikinci eleme turunu Napoli ile karşılaştık. Totalde üç üç kaldık. Penaltılarda kazanmış olduk. Çeyrek finale geliyoruz. Çeyrek finalde ise totalde Lazio'yu üç sıfır yenerek yarı finale adımızı yazdırmışız. Yarı finalde ise Leicester'ı total yedi dört yenerek finale adımızı yazdırmışız. Ben burada Chelsea'den korkuyordum. Hani Barcelona gelsin istiyordum ama maalesef öyle olmadı. Chelsea geldi ama olsun, çok kötü, çok çok kötü oynadık ama bir sıfır Van Aanholt'un golüyle kazandık. Yani şurayı görüyorsunuz, vasat bir şekilde, ee, oynadık. Bayağı forvetlerimiz biraz pasif kaldı ama o kondisyondan vesaire öyle oldu. Ama bu taktiğimizin bize artıları üç kupa oldu. Süper Lig, Türkiye Kupası ve Avrupa Kupası en önemlisi. Türkiye Kupası finalinde de Kayserispor ile karşılaştık. Yani bizim için artık e, bu skorlardan sonra çerez bir rakip oldu açıkçası ve totalde iki sıfır yenerek kazanmış olduk. Anlatılmaz ya, on numara bir taktik. Taktiği şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Halil'i de burada yaratıcı forvet rotasyonunda kullandım. O da aynı şekilde e, ortalama bir performans sergiledi. Tabii ben burada bir transfer yapmadan bu başarıyı sağlamaya çalıştım. Nitekim de oldu. Burada Gomis'i gönderemediğimiz için hani o kadar para alıyor. O yüzden kullanmaya çalıştım. Ortalama bir performans sergiledi. Öylelikle güzel bir e, karşılığını almış olduk. Çok çok güzel bir taktik oldu. Belki F M yirmi ikide yaptığım benim en içime sinen en güzel taktiklerden biri oldu diyebilirim. Bu videoyu burada bitirelim. Discord'un linki açıklamada mevcut. Farklı Football Manager videolarında, kariyerlerinde, taktiklerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.